İyi akşamlar sevgili dostlar. Bu akşam da Sait Faik Abasıyanık'tan yeni bir hikaye daha okuyoruz. Düğün Gecesi. Ahmet 16 yaşına bastığı halde daha nüfusa kaydedilmemişti. Zenciye çalan esmer bir teni, basık yayvan burnu, iki parmak alnının üstünde lacivert parıltılar yapan parlak saçları vardı. Yanakları tüylüydü. Lacivert şayaktan elbisesi içindeki narin ve atletik vücudu tamamen teşekkül etmişe benzerdi. Onu nüfus katibinin önüne çıkaran babasına adam evvela çattı. "Utanmaz mısın?" dedi. "Şimdiye kadar bu delikanlıyı nüfusa ne diye yazdırmadın? Tahriri nüfusta ne halt karıştırdınız?" Tahriri nüfusta onu samanlığa kapamışlardı. Onlar zannetmişlerdi ki yeniden bir harp koptu, bir tanecik çocukları Ahmet'i 12 yaşına rağmen askere alacaklar. Sonradan iş anlaşılmıştı ama ne çare ki Ahmet Türk vatanı çocukları meyanına dahil değildi. Ahmet'in babası Rüstem Ağa neden sonra bu işin lüzumunu hissediyordu. Nüfus katibi, "20 yaşında var mı bu oğlan?" dedi. 1330 doğumla nüfusa kaydedilen 16 yaşında Ahmet'i 26 yaşında 1332 doğumlu bir kadınla evlendirmek icap etmişti. Karanlık bir sonbahar gecesiydi. Yağmur bardaktan boşanırcasına yağıyor, gök köyün içinde geziniyordu. Yer yer kabuklu kestaneler yığılmış meydandan ellerinde fener 3-5 kişi Ahmet'i götürüyorlardı. Kara Abdi Ahmet'i biraz arkada alıkoyarak konuşmasına şöylece devam etti. "Ahmet," dedi, "ben senin sadıcınım. Şimdi beni iyi dinle." Bir müddet durdu, sonra biz yumruğu vurup da kapı üstünüze kapandı mı yere serili seccadede 2 rekat nafile namazı kılacaksın, anladın mı? Yağmur alabildiğine yağıyordu. Yerde çukurlar peyda olmuş, fenerin ışığı uzaklaşmıştı. Su birikintilerine dikkat etmeden yürüyorlardı. Pantolonları yarı bellerine kadar ıslanmıştı. Köy kahvesinin buğulu camlarını merakla silen birkaç delikanlı Ahmet'le Sadıcı'nın geçtiğini görünce gülümsediler. Sessiz sedasız vergilerini düşünen ihtiyarlar kahvenin kapısına kadar çıkıp Ahmet'e birer acayip nükte fırlattılar. Ahmet şaşkınlığından bir kestane yığınına çarptı. Canı acıyordu. Abdi onu kestanelerin üzerinden kaldırdı, önde fenerleriyle hızlı hızlı giden kalabalığa doğru bağırdı. "Bekleyin be yahu!" Sonra Ahmet'e dönerek "Ötesini bilirsin" dedi. "Koca delikanlısın be, söyletme beni." Ahmet cevap vermedi. Kestane dikenleri canını acıtmıştı. Ağzında kestane mi, sual mi olduğu belli olmayan bir şeyler geveliyordu.
İltihak ettikleri fenerli kafile, içtikleri 3-5 kadeh rakının tesiri altındaydı. Bu parlak gözlü, yılan vücutlu, meşe boylu delikanlıya her biri alaya ciddiye benzer bir sürü laf attılar. Gülsüm'ün evi bu akşam ne kadar uzaktı. Yağmur büsbütün şiddetlenmişti. Adeta koşuyorlardı. Evin önüne vardıkları zaman içerideki kadınlar telaş içinde kapıyı açtılar. Damat boydan boya çamur içindeydi. Silip süpürdüler. Lacivert şayaktan elbisesi saçlarıyla bir renk almıştı. Yanakların üzerindeki kara havların ıslak manzarası bu çirkin çocuğu güzelleştirmişti. Yazmasını çıkararak bu yağmurdan çok tere benzeyen ıslaklığı sildiği zaman yüzü silinmiş bir elma cilası ve rengi almıştı. O etrafına bakmıyor, hala ellerine batan kestane dikenlerini ayıklıyordu. Getirilen kahveyi Abdi'nin tavsiyesine rağmen iki yudumda içti. Vücudunun titremesi ona dört sene evvelki sünnet olduğu günü hatırlatıyordu. Neden sonra onu ayağa kaldırdılar. Bir kapıdan içeriye sırtına kocaman yumruklar yapıştırarak tıktılar ve çekilip gittiler. Basık tavanlı bir odadaydı. Tavandan hevenk hevenk üzümler, elmalar, armutlar, ayvalar sarkıyordu. Loşça odanın içini baş döndüren bir meyve kokusu sarmıştı. Bu yalnız meyve kokusuna da benzemiyordu. Arada tülbent, gelin esvabı, gürbüz bir kadın kokusu da meyvelerin kokusuna sinmişti. Açık pencereye giderek kapadı ve bir müddet camdan evden birer birer çıkan erkekli kadınlı, fenerli kafileyi seyretti. Konsolun üstündeki sinek pinekli kağıt çiçeklerini ve bir asker fotoğrafını elleriyle düzeltti. Gaz lambasını kıstı, kadın hareketsiz ayakta bekliyordu. Bu arada gözüne ilişen seccadeyi dörde katlayarak odanın bir köşesine fırlattı. Aynanın önüne giderek kızarmış yüzüne baktı. Kadın pencerenin önünde oturmuştu. Tıpkı Kara Abdi'nin dediği gibi köşe minderi boş duruyordu. Kara Abdi kadını karşına alacaksın ve hiç olmazsa bir saatçik olsun konuşacaksın demişti. Tanımadığı bu kızla ne konuşacaktı? Kafası yanıyor, sinirleri birer birer kemiklerinin kenarında depreşip oynaşıyorlardı. Aynada yüzüne bir daha baktı. Gaz lambasının fitilinde uzun müddet bir şeyler arar gibi daldı ve onun kalın ellerinin bir hareketiyle söndürdü. Pencerenin önünde dışarıya, karanlığa ve yağmura bakan kadın görünmüyordu. Ahmet sessizce yürüyerek kadının karşısındaki sedire oturdu. Sinirli elleriyle kafasını sıktı sıktı, düşünemiyordu. Yalnız kulakları haddinden fazla yağmuru ve köyün seslerini büyüterek duyuyor, başka bütün hisleri gevşemiş çıkrıklar gibi baş döndürücü bir hızla bir yerinde dönüyorlar ve bu yeri Ahmet bir türlü bulup çıkaramıyordu.
Bozukluk kafasında değildi. Köpekler sussa, yağmur bir lahza dinse birçok şeyler düşünebilecekti. Odayı mavi ışıklarla aydınlatan fosforlu şimşekler çakıyordu. Bunlardan birinin aydınlığında Ahmet, o zamana kadar acayip bir odada yapayalnız hapsedildiğini zannederken karşısında büyük gözleri korkulu bir kadın gördü. Bu mavi şimşek ışığı sanki ondan geliyormuş, o beyazlı mahlukun şalvarı içinden çıkıyormuş sandı. Kestane dikenleri batmış avuçları mı acıyordu? Yoksa bu akşam çok yemişti de bu ağrı ve ağırlık midesinde miydi? Gözleri bulandı, kafası uyuştu, terleri soğudu ve bir sıtma nöbeti içinde titreyerek olduğu yere çöreklendi. Sabaha karşı uyandığı zaman kadını sedirin öbür köşesinde adeta şalvarının içinde uyumuş buldu. Yağmur dinmişse de sabahın alacakaranlığı karşı meydanlığı hala ıslatıyordu. Hala köpek sesleri geliyordu. Sığırlar çıngıraklarını ıslak ve sisli seslerle çıngırdatarak geçtiler. Çobanları keçelerinin ve çuvalların içinde büzülmüş mahzun geçerken gördü. Gülsüm de uyanmıştı. Rengi solgundu. Gülümsüyor gibiydi. Camdan geçen sabah ışıkları tavandan sarkan üzüm salkımlarını boğuluyordu. Ahmet susamıştı. Bir salkım üzüm yedi. Sonra başka bir salkım elinde yatan solgun kıza yaklaşarak ağzına iki tane üzüm tanesi koydu. Sonra hiçbir şey söylemeden alacakaranlıkta beyazlığı büsbütün artan kadının boynu üzerine kalın ve terli dudaklarını yapıştırdı. Güneş doğmuş, aynanın içinde ve ikisinin gözlerinde oynuyordu. Perdeleri çektiler.